Bu videoda dünyanın en sıfır IQ'lu insanlarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Bir şaka girişimi anca bu kadar fail olurdu bak. Bir kova suyu dökecek uyuyan kişiye. <laughs> Bu nasıl gerçekleşti ya? Abla ben şunu anlamadım. Bak şöyle duran kova elinde şöyle duruyordu. Bir anda nasıl kafana geldi onu anlamadım. Abi ne yapıyor? Bir şeyi fırlattı da. Kendisi yere düştü. Aha! Karlar düşüyor abim. Abi ne yaptın ya? Senin yüzünden çığ çıktı ya. Çığ düştü şu an. Hayda her şey düştü. Adam bir tane kartopu attı bak. Havuzda şemsiye taşıyan iki kişi mi görüyorum ben ya? <laughs> Abi havuzda neden şemsiye, ben onu anlamadım ki. Abla zaten ıslaksınız yani. Komple ıslaksınız. Ha havuz suyundan ıslaksın, ha yağmur suyundan ıslaksın yani. Ne fark eder? Patatesleri ezdi mi? Senin cebinde patates mi var? Ay, ne yaptın abi? Abi <laughs> adam oradan alıp diğer cebine koyuyor ya. Yürüyen merdivenden ters ters inmeniz biraz uzun sürebilir. Öndeki kız inecek de teyze sen inemeyeceksin gibi ya. <laughs> Sen bak bir yavaşladın şu an. Şu an hala hala inemedi. Ve pes etti, geri gidiyor. Görüşürüz teyze. Bu ne oyunu ya böyle? Ağızlarında kart var. Ha toz var, burunlarından üflemeden. <laughs> Burunlarından üflemeden tozu diğer karta geçirme oyunuymuş da eğlenceliymiş. Ama yani <laughs> yaparsan ne olur? Bütün toz gider. Ayakkabımı bağlamayı bitirdim ve şunu fark ettim ki orada bir delik atlamışsın ya. O kadar gelmiş bak, çapraz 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 gelmiş. Bir delik atlamış. Hepsini geri açacaksın şimdi. İki kişi kavga mı edecek ya? Ha biri gülüyor. <laughs> Ne yapıyorsun be? <laughs> Camı kırdın. Abi bu ne saçma bir şeydi ya. <laughs> Diye gidip kafama atılır. Alışverişte 100 doları bağışa mı atmış? Ha, iyi yapmış. Bir de geri mi alıyorlar onu? <laughs> Markete göndermişler 8 yaşında çocuğu. O da gitmiş bağış kutusuna atmış. Ne var yani? Abi bir yüzlük daha vereydin ya. Sevimli bir şey yapmaya çalışıyorsun ama arkadaşların düşürüyor. Ne, evlilik teklifi mi var? Ne var? Bir şey var. Aha yazılar. Hayda abi ne oldu? <laughs> Yazıyı yazamadılar mı? Bir şey oldu da ha yazıyı denk getiremediler herhalde ya. <laughs> Abi önden bir koordine olmanız gerekmiyor muydu yani? Bir koreografi, sen oraya ben buraya falan. Ne bu? Çatal girmiş. Ha, sen onu çektiğin an akacak. Yapacak bir şey yok, o çatal kalsın orada. Sen yemeğe devam et. Motorda iki tane çocuk, bir tanesi babasının sırtını yalıyor nedense. Ne oluyor ya? Ha ketçaplı mayonezli patates varmış. Ay, Patatesle adamın sırtını çizdiler. <laughs> Abi sen de hala uyumaya devam et. Mutfakta ne oluyor? Aha! İş üstünde yakalandın, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O ne o? O ne tozu? <laughs> Bir şey tozunu yiyor da kendi de öğürüyor möğürüyor. Beğenmedin de yani ne olduğunu. Yürüyen merdivende masa taşıma sanki öyle taşınmaz gibi ya. Adam kaldı altında. <laughs> Adam alttan geliyor. Abi niye öyle taşıyorsunuz? Kaldırıp taşısanız. Aha, diğer ekip de geldi. Hayır! Bir ekip daha var mı? <laughs> Garibim adam kaldı orada. Abi bir yardım et ya. Markette ne oldu? TikTok çekiyorlar. Ha, sadece çalışanların girebileceği yere ittirmiş. <laughs> Güzel şaka. <laughs> Bence iyi şakaymış ya. Abi sen kafanı oraya nasıl soktun ya? Çıkabilecek mi? <laughs> Bir şey diyeceğim. Kafanın çıkamayacağı yere kafanı nasıl sokmayı başardın? Neyse sen ormanda kal artık ya. Yüksek bir yerden suya atlamadan önce çok dikkatli olun. Orası sığ olabilir. <laughs> Bak çocuğun atladığı yere bak. Kesin çatlattı yani. Bu arada öyle görmediğiniz sulara balıklama, işte bombalama falan hiçbir şekilde atlamayın abi. Birkaç tane haberde falan gördüm işte adam atlamış, kafasını çarpmış oraya, omuriliğini parçalamış falan, çok sıkıntı işler yani. Lütfen denize yavaş yavaş girin. Ne oluyor ya? Aa, telefonu tamir ediyor galiba. Daha mı kötü olacak? Aha! <laughs> Daha kötü oldu. Çok iyi gidiyordu ya. Abi o çizgide gitseydi çok iyiydi ya. Abim bir şeyler anlatıyor. Kar yağmış. Sunroof'u açmayacaksın değil mi? Açma. Açma sana. Sunroof'u niye açıyorsun? Al işte. Belliydi ama böyle olacağı yani. Tepede kar var. Niye sunroof'u açıyorsun? Vinç var. Bir tane merdiven var. Merdiveni tutan adam var. Abi sen duvar mısın? Merdiveni nasıl tutabilirsin? Adamın üstüne düşüyorsun şu an. <laughs> Çok saçmaydı ya. Normalde merdiven duvara yaslanır yani. Bir insanın onu şöyle tutması imkansız. Buz pateninde galiba abla düşecek. Abla ne yapıyorsun? Bir şey diyeceğim abla, topuklularla gitmişsin ya. <laughs> Senin orada topuklularla ne işin var yani? Gitti, alnını çatlattı abla. Bir sürü eşya gelmiş. Tamam güzel abi, depoya kaldır onları. Gitti içecekler. Neyse ki patlamadı ya. Onlar teker teker dizilir. Yani senin bugün çıkış bir iki saat gecikti ama bu arada o adam da neyden kaçıyor onu da anlamadım. Artık onları toplarsın sen. Ben şu an şu adama tutuldum ya bak. Onlar düşüyor, bu adam kaçıyor ya. <laughs> Bu nasıl iş anlamadım ki. Ablacım, o kek mi yaptın? Yoksa sarma falan mı, ne o? Ha, kek mi? Çok güzel olmuş mu? Olmamış mı?
Ay ne yapıyorsun? Oha, kekin yarısını aldı. <laughs> Abla onu niye elinde tutamıyorsun? Kabı elinde tutamadı. Kap gitti, kekin yarısını aldı götürdü ya bak. <laughs> Bu ne garip bir şeydi ya. Oh ne güzel, denize yakın şöyle bir araba kullanılıyor ki camlarda açık açık. Oh. <laughs> Ne kadar güzeldi ya. Demek ki neymiş abi? Deniz kenarında camlar kapalı geziyoruz. Ne bu? Şaka mı? Ha, kapıyı çaldılar kaçtılar. Bu adama kalacak şimdi. Ana adamın yeriymiş ya. <laughs> Kızlar ne kadar rezil oldunuz. Adamın yeriymiş orası. Şu an iki kişi yürüyor. Abi yere tükürdü ve tükürüğüne basıp düştü, evet. <laughs> Ben buna bir şey demek istemiyorum. Kendin ettin kendin buldun abi. Yere tükürmek nedir ya? Yere tükürürsen böyle olur işte. O ne ya? Bu bir ağacın meyvesi falan mı? Abla onu çalmaya çalışırken de sırtını çatlattı da. Acaba ne meyvesi ya bu böyle kocaman? Abi bunu bir yıl yersin. Karlar yağıyor. Tamam ne güzel kar yağmış işte. Ha, scooter karın altında kalmış ha, şimdi de düşmüş. <laughs> Yan çekmesi çok iyi değil miydi ya? Abi karda scooter mı sürülür ya? Dünyanın en beceriksiz kapı çalıp kaçma girişimi. Kapı çalma şakasını <laughs> bilirsiniz bak. Bir düştü. Koşuyor şimdi çocuk adam. İki düştü. <laughs> Ya sen yakalansaydın zaten daha az hasar alacaktın yani. Oo ablacığım halter kaldırıyoruz. Oha ne yaptın ya? Ağırlık kırıldı. Bir şey diyeceğim abi, şu ağırlıkları yere atmaktan vazgeçin ya, tamam. Abla halterci okey. Halterciler atar onlar, tamam. Ama şu spor salonunda böyle işte 5 kiloluk dumbbell'larla bir lateral falan yapıp onları atan bir tayfa var. Ya da yatıyor 15 kiloyla bench yapıyor, ondan sonra bench dumbbell'ları atıyor kenara. Neyin havası abi bu? Zaten 10 kiloyla çalışıyorsun yani. <laughs> Sen niye atıyorsun onları yere? Ağırlıkları yere atmayın, oradaki çalışanlar kesin arkanızdan çok kötü şeyler söylüyorlar. Bir daha böyle bir acıyı hissetmek istemiyorum. Basket gelir mi? Ne yaptın ya sen? <laughs> Sen ne yaptın? Bacağını mı kırdı? Ay bacağını kırmış bu. Bileğini falan burkmuş. Bunu nasıl başardın? Ben bir daha izlemek istiyorum. Ayaklarına bakıyorum sadece şu an. Ha, şöyle yere düştüğünde galiba ters bir şey oldu. Bu nedir? Çöp mü? Hayda. Şimdi olayı anladım abi. Forkliftle çöpe atmaya çalışırken çöpü denk getiremedi. Her şey dışarı döküldü. İpucu: blender'ı sabunlu suyla yıkamayın. Ha bu böyle işte, böyle yıkayın diye şey vardı, hayat hilesi vardı. He, köpürüyor. <laughs> Ya da kapağını bırakmayın deseydin o da olurdu. Ne oluyor ya? Bir oyun mu oynanıyor? Ne, biri bir şey yapıyor orada da. <laughs> <laughs> Koltuğun arkasına itti onu. <laughs> Abi bir video çekeceğiz diye arkadaşını nasıl ittirdi ya? Motosikletle onu taşımanız sizce mantıklı mıydı ya ablacım? Hiç mantıklı değil de olan garibim arabaya oldu. Bak onu kırdınız o arabayı. Sen de mi kek yaptın? Hadi bakalım göster. Tamam şu an güzel. Evet vurdun. Çok hızlı vuracaksın gibi ve tabağı kıracaksın gibi hissediyorum, evet. <laughs> Ben nasıl oluyorsa anlıyorum ya videoda ne olacağını. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. 0 IQ'ya sahip insanlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.